Evet, yeni nesil bir mutlak değer soru tipi. Yeni nesil derken yani yeni sınav formatına uygun. Yani şu kazanımlarda geçen e, konuların doğayla ilişkisi, hayatla ilişkisini anlatan bir soru tipi. Şimdi son yıllarda, son iki yıldır özellikle şunu soruluyor. Sayı doğrusunda bir sayının sıfıra uzaklığı mutlak değer demek. Yani mutlak değerin tanımı ile ilgili soru ve iki sayı arasındaki uzaklık. Yani A ile B sayıları arasındaki uzaklığı nasıl yazıyorum? Ya da X ile Y sayıları arasındaki uzaklık mutlak X eksi Y olarak yazıyoruz. Y'nin sayı doğrusunda sıfıra uzaklığında mutlak Y olarak yazıyoruz. Ama bazen bu işlemi kullandırmadan da sorular sorabiliyorlar. Bir A sayısının sayı doğrusunda sıfıra uzaklığının sayı değeri sayı doğrusunda işaretleniyor. Sayı doğrusunda sıfıra işa-, e, uzaklığı işaretleniyor diyor. Yani burada iki tane durum var. Şimdi A sayısının negatif mi pozitif mi olduğunu bilmiyoruz. İki durumda düşünüyorum. Öncelikle en başlangıçta sıfır yazdım. A sayımız burada olabilir. Yani negatif bir sayı olabilir. İkinci durumda da A sayımız pozitif bir sayı olabilir. Devam ediyorum. İşaretleniyor ve bu nokta, pardon, sayı doğru, e, sıfır uzaklığının sayı değeri sayı doğrusunda işaretleniyor. A sayısını seçtik. Sonra sıfır uzaklığının değeri ne olacak? Eğer A sayısı negatifse sıfır uzaklığı şurası ile aynı uzunlukta seçeceğiz. Burası da B değeri olabilir. A sayımız pozitif bir sayıysa B değerimiz yine aynı yer olacak. Yani sıfır uzaklığı, uzaklık kavramı her zaman pozitif olduğu için pozitif olacak. Bu şekilde değerlendireceğiz. Devam edelim. A sayısının sayı doğrusunda C sayısının uzaklığı, yani üçüncü bir sayı girdi işin içine. B sayısının sayı doğrusunda C sayısına uzaklığından büyük ise o zaman ne oluyor? Bu durum olmuyor. Çünkü bu A ve B aynı noktayı belirttiği için herhangi bir C sayısının uzaklıkları eşit olması gerekiyor. Diğeri daha fazla olduğu için bu durumu ne yapıyorum? Hemen eliyoruz. Tekrar dönüyorum. A sayısının sayı doğrusunda C sayısının uzaklığı B sayısının sayı doğrusunda C sayısının uzaklığından büyük. Bu ne anlama geliyor peki? O zaman C sayımız, şimdi dikkat ederseniz şu uzunluklar birbirine eşitti. C sayımız nerededir? B sayısına daha yakın olduğu için sıfırın sağında olması gerekiyor. Yani bu tarafta bir yerde olması gerekiyor C sayısı. B'den büyük olabilir veya B'den küçük olabilir. Şu bölgede olabilir. Ama kesinlikle negatif olamaz. C sayımız bu bölgede pozitif. Buna karar veriyoruz. Yani nedir? B ile C'yi kıyaslayamam. A negatif. B'nin kesinlikle pozitif olduğunu söylüyorum. C'nin kesinlikle pozitif olduğunu söylüyorum. Şu uzaklıklar birbirine eşit. Bir de şunu biliyoruz. A eşittir eksi B'dir. Bunları biliyoruz.
B büyük C demiş. B ile C'yi kıyaslayamazdık değil mi? C büyük olabilir. Buna yorum yapamam. A çarpı C küçük sıfır demiş. A'mız negatif bir sayıydı. C'miz pozitif bir sayıydı. Evet, çarpımlar negatif çıkar, doğru. A artı B artı C. Bunlar sıfıra göre simetrik olduğu için A ile B toplamları sıfır yapar. Sonuç C çıkması lazımdı. C sıfır olamaz. sıfır olsa ikisinin de eşit uzaklıkta olurdu. Bunu da eledik. Yani yalnız iki diyoruz. X ve Y birer reel sayı olmak üzere. Mutlak x eksi y büyük yedi. Mutlak değer içinde mutlak x eksi mutlak y küçük beş ise aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? İşte burası işlem sorusu gibi gözüküyor ama aslında yorum sorusu. Dikkat ederseniz bu ne demekti? X ile Y sayıları arasındaki uzaklık demekti sayı doğrusu üzerinde. Bu da mutlak değerlerinin X e, kendileri arasındaki uzaklıktan bahsediyor. Şimdi sayılar arasındaki uzaklık yediden büyükken mutlak değerler arasındaki uzaklık beşten küçük. Yani daha yakınmış birbirlerine. Şimdi şöyle bir durum var. Kaç farklı durum var? Bu sayılar ikisi de sıfırın aynı tarafında olurlarsa, sağında ya da solunda olurlarsa, misal diyelim ki ikisi de burada olsun. X ve Y. O zaman mutlak değerlerini alırsak bir şey değişir mi? Uzaklıkları değişmez. Mutlak X ile mutlak Y'nin uzaklığı da yine aynı kalır değil mi? Burada ise biri büyük, biri küçük. Kesişim kümesi yok. Doğru mu? Aynı olma ihtimali yok. Şimdi ikinci durum ise, yani ikisini de negatif tarafa da yazarsanız aynı durum geçerli. Uzaklıklar değişmez pozitif alacağımız için. İkinci durum ise birini negatif, birini pozitif düşünürsem, şu anda aralarındaki uzaklık büyük. Mutlak değerini aldığımızda, yani mutlak x'imiz nedir? Şurada bir yerdedir atıyorum. Ne oldu? Sayılar birbirine yaklaştı. beş birimden küçük şartını sağlayabilir. Şurada da ilk durumda da ne yapabilir? yedi birimden kendileri arasındaki uzaklığın yedi birimden büyük şartını sağlayabilir. Yani yorum sorusu. Buradan yapabileceğimiz tek bir yorum var kesinlikle. X ve Y zıt işaretlidir. Biri negatif, biri pozitif olmak zorundadır. Hangisi kesinlikle doğru demiş. Hangisinin negatif, hangisinin pozitif olduğuna yorum yapamayız. Uzaklık kavramı olduğu için. Mut, e, mutlak değerce büyük olan işareti çıkar toplandıklarında da. Hangisinin mutlak değerce büyük olduğuna da yorum yapamıyoruz. Şunun ikisini eledik. Burada görülen cevap aslında biri negatif biri pozitif dediğimiz için çarpımları küçük sıfırdır.
Evet. Sayı doğrusunda bir sayının sıfır uzaklığının sayı değeri sayı doğrusunda işaretleniyor. Bir sayının demiş. Bu sayıya biz ne diyelim? Bu sayıya biz x diyelim. X sayısının sayı doğrusunda sıfıra uzaklığı ne oluyor o zaman? Sayı doğrusundaki sıfır uzaklığı da mutlak x diyoruz. Mutlak x işaretlenmiş. Bu işaretlenen noktanın eksi kök yediye uzaklığı. İşaretlenen noktanın eksi kök yedi uzaklığı yedi birimden küçük ise, yani mutlak x eksi kök yedi uzaklığı. Uzaklık kavramı neydi? A'nın B'ye uzaklığını mutlak A eksi B olarak yazıyorduk. O zaman bunun eksi kök yedi uzaklığı diyorsa şöyle yazıyorum. Mutlak değer içinde yazıyorum. yedi birimden küçük ise küçük yedi diyoruz. Bu sayının alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerin çarpımı kaçtır? Bunu soruyor bize. Burada nasıl yapıyorduk? Buralar artı oluyor. Bize işlem sormuş. Bu mutlak değeri kaldırdığımızda kalan ifade mutlak x artı kök yedi ifadesi yediden küçük, eksi yediden büyük diyorduk. Yani her tarafa kök yedi çıkartsam her taraftan eksi yedi eksi kök yedi küçük mutlak x küçük ne diyoruz? yedi eksi kök yedi diyoruz. <clears throat> Burada dikkat ederseniz mutlak değer olduğu için alttan bu sınırın bir anlamı var mı? Eksili bir sınırının yok. Tanım gereği zaten büyük eşit sıfır olduğundan bu ifadeyi nasıl yazıyorum? Şimdi sadece şöyle yazıyorum. Şunu görüyorum. Yani mutlak x küçük yedi eksi kök yedi diye görüyorum. Tekrar mutlak değeri kaldırırsam bu ifade şuna dönüşüyor. yedi eksi kök yedi, bir eksisi bir artısı yazıyorduk. Eksi yedi artı kök yedi. Şimdi bize tam sayı değerleri tahmin etmemizi istiyor. Alabileceğim büyük ve en küçük. Kök yedinin yaklaşık değerine ne diyelim? Kök yedi kök dört ile kök dokuz arasında, yani iki buçuk diyelim. iki buçuk diyelim. O zaman bu sınırımız ne oluyor? Eksi yedi iki buçuk daha. Eksi dört buçuk x yedi eksi iki buçuktan burası da dört buçuk yapıyor. O zaman x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri eksi dört, en büyük tam sayı değeri artı dörttür. O zaman çarpımları da eksi on altı yapar. T Y T iki bin on dokuz sorusu.
Sayı doğrusu üzerinde pozitif bir A sayısı şekildeki gibi gösterilmiştir. Pozitif A sayımız sıfırın sağ tarafında gösterilmiş. Sonra bu sayı sayı doğrusu üzerinde sıfır olan uzaklığı A sayısının sıfır olan uzaklığının yarısına eşit olan sayılar. Yani bu A sayımız bir uzaklığımız var burada. Görebiliyoruz. Bu uzaklığın yarısı olsun diyorum. Sıfır uzaklığı yarısı olsun istiyorum. Yani tam ortada işaretliyorum. Bir de sıfıra göre simetriğini alırsam buradaki sayımız. Yani ilk sayımız nedir? A bölü ikidir. Sonraki sayımız eksi A bölü iki olacak. Görebiliyoruz. Şu uzunluklar birbirlerine eşitler. Şu uzunluklar birbirine eşit. İşaretlenen sayılardan birinin A sayısının uzaklığı altı birim olduğuna göre A sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır? Şimdi işaretlenen sayı iki tane sayı işaretledik. Hangisi altı birim bilmiyoruz. Zaten e, alabileceği değerler toplamı demiş. İki durumu da araştır demiş. Şimdi diyelim ki burası altı birim olsa buraya da altı yazarız. Buraya da altı yazarız. A sayımız on iki olur değil mi? A'nın alabileceği ilk değeri bulduk. Sonraki duruma bakalım. Yine şuraları şöyle yapalım. Biz şunu varsaydık değil mi? altı birim diye. A'ya uzaklığın altı birim. Şimdi bunu varsayalım. Burası altı birim olursa o zaman bunlar iki, iki, iki diye bölüşülmesi gerekiyor. A sayısı dört olması gerekiyor. A'nın ikinci durumunu da bulduk. Toplam on altı. A'nın alabileceği değerler toplamı.